Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce sizlerle ne oynadığımızı söyleyeyim. Tehomeros diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ama aşağı doğru ismini yazacağım. Neyse, çok konuştuk. Bu videoda ne yapacağız? Onu oynayalım. Bu oyunu ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Bu oyunda hayatta kalmaya çalışacağız. Zombiler var. Ve biz yamyam mı zombi mi tam anlamadım ama biz onların içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi aynı şey gibi de düşünebilirsin. Minecraft gibi. Onun gibi bir şeyler yapıyoruz. Şimdi şu anda oyun bize gösteriyor neler yapacağımızı. Biz de ona göre hareketlendiriyoruz kendimizi. Şimdi hop çık. Bize bir sürü şey gösteriyor. Hocam sakin ol. Ne yapacağız? Eti al. Koy. Başla. Ye. Şu anda oyun bize neler yapmamızı gerektiğini söylüyor. Biz ona göre eşyalar yapacağız. Şimdi ev ev yapalım. Kat. Şimdi bunlara bakıyoruz. Merdivenler. Burada yer, zemin yeterli yokmuş. Şimdi odun keseceğiz. Güzel güzel. Güm. Güm. Güm pat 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 hocam. Bunlar zaten kendi geliyor. Hocam baltayı alın. Şimdi bize bir yeri gösteriyor. Nereye gösteriyor bu? Buraya geldik. Hocam bir oraya gö- götürüyorum bizi, bir buraya götürüyorum. E biz ne yapalım? Mal olduk. Lal olduk. Aa, burada ne var? Bu adamın olup ne olduğunu haber vermenin en iyisi belki de bana baş anlatmaya yardımcı olabilir. Kral. Ne diyorsunuz amına koyayım, ben gidiyorum. Ya ben nereye gideyim şimdi kral? Mal ettiniz beni gitti. Aa, hop. Çantada yaptık kendimize. Hop, çantamız da yakıyor ha. Artık oyun ben tek oynayabilir miyim? Allah'ım ya, oyun bırakmıyor biz oynayalım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mızrak alalım da ne olur ne olmaz. Ya ben oyunu anlamak için biraz oynadım ama hakkınızı helal edin.
Bu ne oğlum, biz nereye girdik? Bir şey oluyor. Derimi su ile seni yavaşlatır. Allah Allah. Buraya mı giriyoruz? Aa, <clears throat> olduğumuz yerden buraya giriş yaptık. Şimdi savaşacağız herhalde. Haydi kral. Bugün iş var. Kim işe gidecek bilmiyoruz. Saçım mükemmel. Üf. Sakalları da keseceğiz. Aman oğlum yüklen boş boş konuşuyor sabahtan beri, millet bize küfür ediyor. Hocam ses var ama. Oo, burada neler olmuş? What's that? Ya ben oku okumam amına koyayım ya. Millet ne okuduğumda anlamıyor. Bir yerden bir ses geliyor. Bir türlü nereden geldiğini anlamadım. Ne o ananı s- Aha yabaniler. Geberin lan. Hepsini al. Arkadaşlar bunlar yabani. Bunlar bize saldıracak. E biz bunları öldüreceğiz. Bir yerden tak tak ses geliyor. Sağdan bir yerden. Aa, insan. Ne haber? Kaçma orospu çocuğu. Öldürürüm abi, benim umurumda olmaz. Allah Allah. Benim mızrağım nerede lan? Mızrağımı ver. Benim mızrak gitti mi şimdi? Ne oldu abi ya? Ben nereye gittim gene ya? Bu oyun bizi her yere atıyor. Elim gözüktü. Hayır hocam ne oluyor bir saniye ya. Oyna geri dön. Allah'ım ya. Oyuncu kulaklığımız bile yok. Böyle bir şey olabilir mi? Kulaklık kulağımıza kayıyor. Ağlamak istiyorum. Sıkıldım ya. Hadi amına koyayım ya. Hocam biz az önce adam öldük, öldürmedik mi ya? Bizim mızrak gitti. Mızrağımızdan olduk amına koyayım.
Ben hala mızrağın peşindeyim ama. Bize bir nokta gösteriyor. Bir oraya gidelim. Dur biz mızrak yapamıyoruz mu bir tane daha ya? Yaptık vallahi. Bir insanı kullanınca mızrak gider mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ah seni gördüm. Ya öyle saldırmayacağım. Kral ya kaçmayın ya. Bir şey yapmayacağım. Selamünaleyküm. Ya kaçma lan. Ben vurmayacağım, yazıktır. İptal et. Ben gidiyorum kral, sen kendi şeyine bak. Ben geliştim. Bunlar niye gelişemedi ben onu anlamadım. Ya her... Aha burada bir yer var lan. Buraya bakalım bir. Buraya kendimize ev yaparız ha. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Korkuttu beni amına koyayım. Burası elektrik kulesiymiş. Biz çantayı dolduruyoruz ha. Abi ne var ne yok bakmamız lazım. İyi. Boşalmışlar. Fıcık fıcık bir su var. Ha. Kanka ben okumuyorum, sen oku. Benim okumam yazmam yok. Ben A sıfırım. Okusam buraya ne olduğunu olduğunu anlarım. Ama okumak istemiyorum. Ne gerek var? Bu oyun bizi buraya götürsün. Bundan sonra bir videoyu sonlandıralım. Böyle olmaz. Ya bu da... Ben sizden niye korkuyorum oğlum? Ben on bir sezon The Walking Dead izledim kardeşim. Hayırdır amına koyayım. Oğlum biz bunların etini yiyoruz. Biz nasıl zehirlenmiyoruz? Selamünaleyküm. Sana tecavüz etmiş Eren mi? Ya be bu oyun hep bana böyle kitap mı gösterecek ya? Ben sevmiyorum bir, bir şey okumayı amına koyayım. Okumayacağım ya. Lan dur. Nereye gidelim? Düz mü gidelim? Yan mı gidelim? Ha şimdi oyun bizi başladığımız yere geri mi götürüyor? Pek bir şey anlamadım ama. Şöyle siz anlamışsınızdır. Evimize geri dönüyoruz.
Gir. Orada iki kişi gördük. İkisi benden çok korkuyor. Ben niye korktuklarını da anlamadım. Ben insancıl bir insanım. Hop. Oğlum biz o kadar salaz ki millet bir girse evimizi soyacak. Şu taşları alalım. Kardeşim ev yapacağız amına koyayım. Zemin memin yapmamız lazım. Nedir bu? Çar çöp toplamışız. Pişmemiş et. Epey geri zekalı oyun. Biz acıktığımızda ne yapacağız? İlk zemini yapalım. Şöyle. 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 Ev çok büyük olmasın. Ama ateş de var ya şimdi. Neyse. Öyle olmaz. Şu yana da bir tane götürelim ki şu olsun. Ateşi biz sonra hallederiz. Odun bitti amına koyayım. Duvar. Şimdi şöyle şöyle duvar da yaparız biz buna. Ateşi içeri çekeriz. Neyse bu videonun da biraz sonuna gelelim.